Kardeşlerim hoş geldiniz. Ee, yine gördüğünüz gibi aynı e, yerdeyim. Hardcore, e, üçüncü hardcore'um olacak bu. Bir önceki hardcore'una ne oldu abi derseniz, yani ben videoyu çekmek için girdim, e, bir hata yaptım. Bir iskeletin üstüne atladım delikanlılık yapayım diye. Öldüm. O yüzden onu e, yayınlamak istemiyorum. Gerçekten çok kötüydü yani. Yeni bir hardcore'a başlıyoruz kardeşim. Denemekten asla vazgeçmiyorum. Hüseyin'in benim hardcore'um üstünde oluşturduğu o böyle o nasipsiz, uğursuz o şeyine karşılık ben hardcore'da bu e, şeytanın bacağını kıracağım kardeşim. Vazgeçmiyorum. Zorlayıcı modda yeniden başlıyorum kardeşim. Bu sefer bak, önceki hardcore'da delikanlılık yaptık. Yani yok buraya atlayacağız, yok şuraya atlayacağız. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan. Yok abicim. Delikanlılık, delikanlılık yok. Taktiksel bir şekilde oynayacağız bu sefer. Tamam mı? Taktiksel bir şekilde oynayacağız. Nerede doğduk bayım biz? Burada mı doğduk? Tamam, o zaman bak elde avuçta ne varsa hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Gelişime ayırdığım bir hardcore serisi olacak bu. İşte mağaralara gireyim abicim, iskeletlerin, creeper'ların üstüne atlayayım falan gibi bir şeyler yapmayacağım. Beni de gaza getirmeyin kardeşim. Bu hardcore serisinde de yaparsın tarzı yapacağız abicim. Yorumlarda bana hardcore'da sonraki bölümde ne yapmamı istediğinizi yazıyorsunuz. Sonra ben sizin dediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Kardeşim onlar ne kadar önemli biliyor musunuz benim için şu anda? Onları yapmaya çalışacağım fakat şöyle bir şekilde olacak. Hemen şunları bir dizeyim. Bir craft'ımı yapayım şuraya. Çok güzel. Şimdi craft'ımı şuraya bir koyayım. Şimdi hemen ee, bir zopa yapayım. Bir zopa daha, bir zopa daha yapalım. Ondan sonra şuradan hemen kazmamızı yapalım. Baltamızı yapalım. Güreğimizi yapalım. Kılıcımızı yapalım. Tamam. Şimdi kardeş bunu da hemen buradan geri alalım. Aşağıda yorumlarda bana bu hardcore serisinin sonraki bölümünde ne yapmamı istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de e, sizin istediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Ama şöyle aynı eski Brawl Stars videolarımda olduğu gibi yapacağız. Şöyle ki e, en çok like alanları yapacağım. Yani en çok like alanı yapmaya çalışacağım. Yapabileceğim tarzda görevler vermenizi istiyorum bana. Yapabileceğim tarzda. Yapamayacağım tarzda lütfen vermeyin. Tamam. Evet, üç tane koyun var. Çok güzel. Kardeş kusura bakmayın. Ben seni de sen de hazır orada böyle pusmuşken, ha evet, sıkışmışken çok güzel. Buradan hazır hemen taşlarımı alayım. Hemen bir taş e, kazma mazma falan filanlarımı bir patlatayım hızlı bir şekilde.
Evet, şöyle şöyle güzel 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 güzel. O yüzden bana şu aşağıda yaparsın Sertaç abiyle lütfen rica ediyorum. Ee, güzel ve kolay şeyler verirseniz çok mutlu olurum. Su beni bu arada buraya atıyor. Ha, ben şuraya bir çıkayım. Güzel. on tane oldu bile, yeter, çok bile. Hemen craft table'ımı patlatıp buradan çık bakayım şuradan. Çok güzel. Şimdi şuraya hemen craft'ımızı tekrar koyalım. Hemen setimizi komple şeye çeviriyoruz. Taşa çeviriyoruz kardeş. Baltamızı da taşa çeviriyoruz. Ee, güreğimizi de taşa çevir. Ah, ne oldu? Neyim yetmedi? Çıbık yok. Ha, çıbık lazım bize. Çıbığımız bitmiş. Gel bakayım bir tane daha. Gel bakayım bir tane daha. Tamam. Çok güzel. Küreğimi de ver. Kılıcımı da ver. Ne olur ne olmaz. Ver. Tamam. Hüseyin'in bütün üzerimde oluşturduğu kötü enerjiye rağmen başaracağım. Evet, şimdi bu arada benim yani yine niyet böyle bir köy bulabilmek ama çok da aslında köye falan saplantılı bir hale gelmeyeceğim. Haritada minik bir gezintiye çıkalım. Hani bakalım e, başka bir şeyler görebilecek miyiz, bulabilecek miyiz tarzında. E, çünkü yiyecek meselesini de çözmem gerekiyor bu arada. Hardcore'da e, açık mağaralara girmek daha mantıklı başlangıçta ama işte benim önceki hardcore'umda yaptığım gibi. Fakat şöyle bir durum var ki e, açık mağaralara girdiğiniz zaman muhtemelen sürprizlerle, yani sürpriz yapıyorlar sana böyle. O yüzden sıkıntılı oluyor biraz yani. Bakayım şöyle bir alana, alan yok kardeşim, alan yok ya. Uf, karnım da aç idi zaten. Ee, bakayım ne var şurada. Bari biraz taş kazayım da ocak yapayım. En azından elimdeki beş tane et varmış abi. beş tane et çok güzel. Hızlı bir şekilde buradan hemen. Hatta şöyle minik minik aşağıya doğru bir gireyim mi şuradan? Belki bir şeyler çıkar. Ben de bu arada biraz e, şey yapmış olurum. İn bakayım. İn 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 in. Aha da demir buldum ya. Ya arkadaş sen çok güzel bir şeysin. Bu arada abicim ses geldi ama. Akşam mı oldu ya? Hayırdır, şuralardan bir sesler var. Zombi sesleri var. Şuradan geliyor sanki. Daha ya da alt, altımda mı bir bakayım. Demiri bulduk da kömürü bulmak lazım. Şu tarafta soldan geliyor sesleri. Acaba şu tarafta bir şeyler mi var?
Sanmıyorum herhalde, çok da bir şey yok. Evet, şunları da alalım. kırk tane abicim, mis gibi on numara şeyimiz oldu. Şimdi craft'ımızı hemen koyalım şuraya. Sonrasında hemen bir ocağımızı yapalım. Nerede ocağım? Çok güzel. Ocağım da geldi. Şimdi ocağı... Ha şeyim yok. Kömürüm yok. Neyse bunları alıyoruz yanımıza. Şunu da hemen alıyoruz. Güzel. Şimdi biraz açık alanlarda da biraz takılmam lazım ki e, bir etrafı bir kolaçan etmem gerekiyor abicim. Yani ne çıkar ne çıkmaz. Yani o şurada aha demir, aha kömür, her oh! Uf be kardeşim. İnşallah ortalık çok müsaittir. Kardeş hemen şu kömürlere gideceğim. Çok güzel bir yer buldum şu anda gerçekten. Harbi on numara beş yıldız bir mekan buldum. Tamam şimdi abi. Şunu bir alalım. Şu kömürleri hızlıca bir toplayayım. Çok güzel bir yere denk geldim. O inek sesleri de geliyor şu an. Güzel. Yukarıda da inekler var. Burada da kömürler var. Yani ilk başta yiyecek, yani demire ulaşmak önemli. Demire ulaşmak çok önemli. Ben şuraya hızlı bir şekilde hemen şuraya ocağı koyayım. Kömürü koyayım. Etleri koyayım hemen. Tak tak hemen sen bir çalış kardeş orada. Sen orada çalışırken biz de kömürleri kazmaya devam edelim. Ondan sonra e, hızlı bir şekilde demir setimizi tamamlayalım. Demir setimizi tamamladıktan sonra da insan gibi oynuyoruz. Bakın insan gibi oynamak çok önemli. Hüseyin gibi oynamak yok. Böyle heyecan peşinde koşmak yok kardeşim. Ben Minecraft prosu değilim. Ben daha Minecraft'ı kiti kiti öğrenen birisiyim. Bu arada bayağı bir demir bulduk. Şimdiye kadar ki en iyi hardcore başlangıcım seçiyorum bunu. Evet, şimdiye kadar ki en iyi hardcore başlangıcım budur abicim. Daha akşam olmadan demir set yapabilecek kadar belki de bir demir buldum. Güzel, daha akşam bile hava bakayım ne durum. Hava daha oh mis. Hava mis kardeş. Hemen şuradan canımızı bir fullleyelim. Güzel, bunlar hemen pişmiş. O zaman hemen şunları atalım. Bismillah. Bismillah. Oh çok güzel. Hadi kardeş hemen şunları da bir patlatalım. Açılın kardeşim şöyle. Açıl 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 açıl. Güzel güzel, devam devam devam. Çok iyi çok iyi. Hemen seni de alalım. Hemen seni de alalım. Güzel. Şimdi buradan demirleri kastıktan sonra bütün e, setlerimi demir haline getirip, hatta önce bir kalkan yapmayı düşünüyorum şu anda farklı olarak. Kalkan yaparsam daha iyi olur gibi bir tahminim var. Yok, o ineklerin sesi, ineklerin ayak sesiydi o. Güzel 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 güzel. Evet, zombi sesi geldi şu an.
Evet, şu içeriden muhtemelen spawn olabilirler her an. Evet, beş tane demir külçem hazır olmuş. Ben bu arada e, craft'ım nerede? Craft'ımı şuraya koyup bir yatak yapayım ben artık. Şöyle beyazdan bir yatağımı şuraya bir koyayım. Ah, yatağımın üstünde bir engel var. Tamam. Şimdi ham demirim burada üç tane daha oldu. Güzel. Craft'tan kendime e, kalkan yapabilmem için ha meşe tahtaya ihtiyacım var. Evet, şimdi yukarılara doğru biraz yol yapmam lazım benim. Önce o zaman ben şuradan hızlıca bir demir bir kazma yapayım kendime. Bu kazmam zaten biraz sonra sizlere ömür oldu olacak. Şunu da şöyle alayım. Güzel. Evet, şimdi şuradan yukarıya doğru bir merdiven sistemi yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Evet, bunlar da toprakmış zaten. Hemen hızlı hızlı şunları açalım. Evet, şuradan ilk şeyimizi yaptık. Şunu da hemen alayım. Benim için nizam biraz önemli olduğu için abi böyle düzgün bir merdiven yapmaya çalışıyorum. Nizama önem veriyorum çünkü. Güzel güzel bak, kiti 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 çıkıyoruz kardeş. Bu arada merdiveni bayağı uzattım. Gereksiz bir uzatım oldu bu merdiven. Güzel oldu, güzel. Şimdi hemen şuradan odunlarımızı kasalım abicim hızlıca. Bu arada akşam oluyor. Abi gidip hemen yatmam lazım. Kusura bakmayın şu an. Hiç, hiç böyle kendimi yoramam. Yat. Yat. Yattım. Güzel. İlk gün hayatta bitiriyorum ve güzel bir yerdeyim. Demir setli oluyorum. Kalkanımı yapacağım hızlı bir şekilde. Kalkanlarımı yaptığım zaman en azından ee, daha iyi olacağımı düşünüyorum kalkanımla beraber. Güzel. Kalkanımı yaptım abicim. Şimdi kalkanı hemen elime alıyorum. Güzel. Kalkan önemli. Kalkan çok önemli. Bu arada e, burada yeni demirlerimi koyayım. Buradan kendime bir <clears throat> demir göğüslük yaptırıyorum. Onu hemen bir giyelim. Ne olur ne olmaz hemen bir demir set yapalım kendimize. Ve e, şuradan demirlerimiz var zaten. Hızlıca demir kasmaya devam ki abicim. Ve bir alan açalım bakalım kendimize. Bu arada zombi var galiba. Şuralardan bir yerlerden onlar çok rahat bir şekilde spawn olabilirler. Ben şimdi şu ağızları bir kapatacağım şimdilik. Ee, buraları iyice hallettikten sonra buraları açacağım. Tamam. Şimdi ben şu demirlerimi çünkü düzgün bir şekilde toplayabileyim ki Ee, iyice bir demir setlerimi de bir bitireyim. Çünkü burası bayağı bereketli bir toy toypak oldu benim için. Baksana aşağı doğru boyuna gidiyoruz. Yani demir açısından hiç bu kadar demir bulabileceğim bir yer arasam muhtemelen bulamazmışım. Bu arada aşağıdan yorumları da vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, görev veriyorsunuz, yaparsın Sertaç abi diye. Hardcore görevleri. Ama şöyle bir şey yapmayın. Abi hemen Nether'a git abi, ejderhayı kes. Abi böyle şeyler yok. Bu konuda anlaşalım. Düzgün görevler veriyorsunuz, tamam mı? Bunları lütfen dikkate alın. Bu arada demir bitmiyordu. Evet, demirin sonuna geldik çok şükür. Bu arada bayağı bir zombi sesi var burada. Her an bir yerlerden fırlayabilme potansiyelleri çok yüksek şu anda. Evet, on iki tane daha külçem olmuş. Çok güzel. Bunları buraya bir atalım. Bir tane koyun etini yiyeyim. Çok güzel. Fullledim kendime. Craft'ımdan şimdi e, bir balta, demir balta yapmam lazım. Bakayım etrafta bir sıkıntı yok. Hani bir yerlerden atlarlar matlarlar falan filan olur. Beni uğraştırmayın. Bir tane de kafayı da yaptım mı çok güzel. Evet, bir de bu. Bir de bir pantolon ettim mi? Pantolona yetecek. Ah. Biraz daha ver. üç tane yetmez galiba, üç tane pantolon için. Evet, üç, dört tane de daha ihtiyacım var. Bir tane daha geldi. Güzel. Bu arada ben bir etrafa bakayım. Başka böyle bir demir memir bir şey çıkarabileceğim bir yer var mı burada? Aa, şurada da bir demir var. Oo, buradan da aşağı doğru yine bir gidiyor. Tamam, ben o demiri şuradan ulaşırım abicim. Yandan demire giriyorum abi. Bura, oo abi bakar mısın bulduğum yere ya? Süper değil mi bulduğum yer? Çok iyi ama kapatıyorum abi. Şu an değil. Şu an değil. O delikanlılığı şu an yapmayacağım. Bu hardcore serisinin çok güzel olmasını istiyorum artık. Çünkü artık hani çünkü bir sıçrarsın, iki sıçrarsın. Abi üçüncü de artık o güzel olanı yapman gerekir. O yüzden ben bu, bu sefer güzel olan hardcore'du başaracağım abi. Heyecan yapmayacağım. Mantıklı bir şekilde oynamaya çalışacağım işte, anladın sen onu. Ha, tamam oldu işte. Bu arada uf abi nasıl bir kömür yeri buldum ben. Çok güzel bir kömür yeri. Na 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 na. Evet evet, güzel güzel güzel. Bitmiyordu kömür, bitmiyordu kömür. Bitti. Evet, biten kömür yapmışlar. Bu arada şuradan direkt buraya doğru bir yol yapayım. Şöyle güzel. Of.
Evet, düşmemek lazım. Düşmemek, düşmeden. Evet, şimdi burada yeteri kadar demirim. Oh, on bir tane birikmiş bile. Ham demirlerimizi koyalım. Kömürlerimizi koyalım. Şimdi buradan kendime bir pantolonu da yaptım kardeşim. Ve daha hardcore ikinci günde demir setim. Chat aşağıdan bir tebrik edin. Kıskanmayın bu kadar. Tebrik edin. Tebrik edin, ölmezsiniz. Şimdi benim bir de kendime bir sandık yapsam çok güzel olur. Bir sandık yapayım mesela. Senin yanına da bir sandık koyayım kardeş. Şöyle şunları bir atayım şuraya. Bunlar kalsın. Şimdi yukarı çıkalım. Biraz yemeğe ihtiyacım var. Bismillah. Şunu bir yiyelim. Çok güzel. Devam. Şimdi aşağıdan görev verip birbirlerinizin görevlerini okuyup likelayın. Çünkü en çok like alan görevlere ee, şey yap yani. Kalkanım bile var yani. Öyle bir şekil yapıyorum şu an. Evet, bu arada burada bir ineğimiz var. Kardeş seni bir kesmem lazım. Kusura bakma. Güzel, ineği aldık. Bakalım biraz hafiften bir açık alan gibi ama deniz kenarı tabii. Ee, paluh var mı? Paluh. Paluh gözükmüyor. Evet, şu aşağıda yine kömür var. Tamam, bir inek daha. Oo, baksana yukarılar falan de demirlerle dolu. Benim buraya yaptığım merdiven ha buradan başlıyor. Tamam, hatta şurayı da alayım. Şu taraftan da bir iniş vereyim ben oraya. Aynen, bak şuradan da bir iniş vermiş olayım ki farklı yerlerden de inip çıkabileyim bu alana. Çünkü burayı ciddi anlamda sömüreceğim. Burayı ciddi anlamda sömüreceğim abi. Ne var ne yok, neyi var neyi yok. Her bir şeyini alacağım. Evet, şu demiri de bir pişirsin. İnek etimi de ineğimi de atacağım içine. Tamam, güzel. Hardcore'un ilk videosu, ilk gün, yani ikinci gündeyiz hardcore'da. Bence abicim ilk gün bak kılıcımı da alayım elime. Kardeş bak şöyle pozumu da vereyim. <laughs> Ya gördüğün gibi, gördüğün gibi. Anlatabildim mi kardeş? Bak bu zamana kadarki en iyi hardcore'um değil mi? En iyi hardcore'um. En iyi hardcore başlangıcım değil mi? En iyi hardcore başlangıcım. Bunu kabul et. Aşağıda yorumlarda tebrik et. beş yüz like'ı da bırak kardeşim. Teşekkür ederim şimdiden. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölüm görüşürüz.